Türkiye Covid-19 hasta tablosu 7 Nisan 2021. Bugünkü test sayısı 302.108, vaka sayısı 54.740, hasta sayısı 2203, vefat sayısı 276, iyileşen sayı 35.503. Toplamda test sayısı 40.385.250, vaka sayısı 3.633.925, vefat sayısı 32.943, ağır hasta sayısı 2604, iyileşen hasta sayısı 3.194.978. Günlük test ve hasta oranı 0.73, günlük test ve vaka oranı 18.12. Son 24 saatte Almanya'da 9677 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 2.910.445'e yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı 298 artarak 77.401'e yükseldi.